Outlook iki bin on üç ile e-postalara renk kategorileri atayabiliriz. Renk kategorisi sayesinde e-postalar kolay bir şekilde takip edilebilir. Seçilen kategori rengine göre e-postaların içeriği anlaşılabilir. Mesela koyu mavi renk kategorisi seçilmiş ise e-postanın içeriği seyahatle ilgili olabilir. Kırmızı kategori seçilmişse önemsiz olabilir. Kategorileri inceleyebilmek için Merve Bulut kullanıcısının Outlook'una geçelim. Burada gelen bir mail üzerinden direkt sağ tıklayarak kategorilere ulaşabiliriz. Kategorilere ayır komutuna geldiğimizde kırmızı, mavi, mor, sarı, turuncu, yeşil gibi kategorileri görebiliyoruz. Bunların dışında giriş sekmesi içerisinden kategorilere ayır komutuna da ulaşabiliriz yine. Seçili olan maile istediğimiz kategoriyi uygulayabiliriz. Bu kategorileri kırmızı kategori, mavi kategori, turuncu kategori diye adlandırmak yerine tüm kategoriler seçeneğini kullanarak kategorilerimizin isimlerini değiştirebiliriz. Var olan kırmızı kategoriyi yeniden adlandır diyerek önemli olarak değiştirebiliriz. Bir maile birden fazla kategori de verebiliriz. Bir de sarı kategori mesela verelim. Bu sarı kategorinin de adını motivasyon olarak değiştirelim. Hem önemli bir mail hem de motivasyon maili olduğunu anlayabiliyoruz. Bu kategoriler ileride mailleri bulmamızda bize çok yardımcı olacaktır. Arama seçenekleriyle kategorilere göre aramalar da yapabiliyor olacağız. Verdiğimiz kategoriyi kaldırmak istersek yine üzerine gidip kategorilere ayır seçeneğine gelip tüm kategorileri temizleyebiliriz veya temizlemesini istediğimiz kategoriyi gidip tıklayıp kaldırabiliriz. Bunların dışında başka renkler veya başka kategoriler eklemek istersek de yeni seçeneğini kullanarak yeni renk ve kategoriler ilave edebiliriz.